Selamun aleyküm. Bu yıl on yedinci Davetçi Okulu ile birlikte Üst Güverte Köyü'nü keşfe çıkıyoruz. Köye adım atar atmaz bizi Kardeşlik Meydanı kucaklıyor. Eğitim atölyeleri ve teknoloji merkezleri karşılıyor. Burada davetçiler hem teknolojiyle hem de el sanatlarıyla kendilerini geliştiriyorlar. Meydanın sağında Şifa Mahallesi, solunda Şahsiyet Mahallesi var. Şahsiyet Mahallesi'nde davetçilerin kalacağı evler, hocaların lojmanları ve hemen yanında Hazreti Ömer radıyallahu anh Camisi bulunuyor. Bu cami namaz vakitleri dışında da toplandıkları ve yardımlaştıkları bir sosyal merkez gibi. Camimizin arkasında ise İkra sahili var. Sahilimiz kitaplık ve dinlenme alanlarıyla dolu. Hemen yanında davetçilerin hobi bahçesinde tarım yapıp sevimli kümes hayvanlarına bakmaları için harika bir alan var. Sahilin diğer tarafında ise köyün geçimini sağlayacak balık tesisi ve pazar yer alıyor. Enerji ihtiyacımızı da güneş panelleri ve değirmenler karşılıyor. Böylece doğaya dost kalıyoruz. Davetçiler için düzenlenebilecek çeşitli etkinliklerin yanı sıra keyifli vakit geçirebilecekleri bir konferans alanımız da mevcut. Şifa Mahallesi'nde sağlık ocağı, eczane, binicilik, yüzme tesisi ve atış alanı da var. Çocuklar içinse eğlenceli bir park. Dağın eteklerinden köy manzarasını izlemek isteyenlere teleferik ve bungalov konaklama imkanı sunuluyor. Bungalovlarda kamplar da düzenleniyor ha? Ve en tepede İslam'ın sembolü olan tevhid bayrağı gururla dalgalanıyor.